Merhaba gençler, ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Big Brain Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, ben videodan önce biraz kasıldım. Ve yukarıda böyle adalar olduğunu keşfettim arkadaşımla. Arkadaşım söyledi bana da. Kafamız ne kadar büyürse o kadar yükseğe zıplayabiliyoruz bu arada. Woohoo! Bakın benim IQ seviyeme maksimum 102.000 bayağı oluyor yani. Hadi biz aşağı inelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve videoyu da beğenirseniz daha da mutlu olurum. Hadi başlayalım. Ben mor kitap aldım bu arada. Müziği de açalım. Şu kadar iyi herhalde. Biraz kısa fikir aldım değil mi? Bakın kafama ne kadar büyük. Bir daha yükseltmek için 307.000 istiyor. Ben onu yükseltmeden daha iyi kitap almayı tercih ettim. Bakalım kaç TL istiyor? Hemen satalım. Oh, bakın bir dahaki kitap için kaç istiyordu? Of, 500 bin çok değil mi ya? Ama 4000 mi verecek? Oy, bir dahaki kitap için de <laughs> 1 milyon 800 bin istiyor. O zaman daha fazla çok kolay para kasmak. Bu arada ben aslında bu adamların kafası çok büyük ama ben kafa görünümünü kapattım. Onlarınki büyüyor ama küçük. Bizde hala küçük gözüküyor. Bakın hatta bir açayım isterseniz. Bakın gördünüz mü? Şuradaki adama bakın. Ben arkadaşım gelirse eğer onunki gözüksün. Belki birazdan kuzenim de gelebilir. Ben adamları görünmez yaptım. Yok, görünmez yapmamışım. Yani kitapları gözükecek galiba. Yok. Benim arkadaşım gözüksün. Aha, ne kadar büyük olduk baksanıza. Hemen bunu da satacağım. 500 bin olsun. Ondan sonra kitabımızı alabiliriz. Okumaya başlıyoruz. Hadi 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 hadi. Hop, satalım. Kaç TL'miz oldu?
Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup 500.000 TL yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kastım. Hemen sizlerle kasmaya da devam edelim. Bir kere daha sattığımda 500.000'i geçecek zaten. Ondan sonra da yeni kitabımızı alıp daha kolay kasabileceğiz. Ve bum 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 bum. Hemen yeni kitabımızı alalım. Bam. Wow. 4000 gelecek mi? Çıkamıyorum. Hı. Oo. Oh, kafamın büyüme şekline bakın, çok hızlı büyüyor. Oha, çok iyi. Cidden çok iyi ya. Oyunu ben bayağı sevdim. Sizler de eğer isterseniz bu videoya da 3 like gelirse devamı da gelecektir. Ha, ne oluyor ya adama? Hemen devam edelim. Arkadaşlar ben hemen bir dakika videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra hemen geldim. Kapı çaldı. Hop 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 hop. Oy. Arkadaşlar nedense benim gövdemi de kafam olarak saydığı için o yüzden gövdem de büyüyor. Hadi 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 hadi. Devam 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 devam. 300.000 oldu herhalde. Aynen, upgrade ettik. Bir dahaki upgrade için 614.000 istiyor ve <clears throat> aga çok istiyor artık bu. Ben şarkıyı kapatacağım çünkü bug oluyor nedense. Oyun böyle kasıyor gibi oluyor. Ama sizin canınız sıkılmasın diye ben açacağım yine de. Devam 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 devam. Ne oluyor lan? Ben şöyle üstlerde kaslıyım. Çünkü beni tanıyorlar galiba. Nereye gidiyorum lan ben? Bam. Lan gidiyorum. Lan kayıyorum kayıyorum. Lan niye böyle oluyor? Alo.
Ne oluyor ya? Bir dakika arkadaşlar, hemen şunu bir maxlayayım da. Bir şeyler oluyor bana. Hey, dur bir reset çekeyim bakayım. Aha, reset de çekmiyor. Lan reset çeksene. Allah Allah. Heh. Herhalde çok fazla büyüyünce bug'a girdik. Ne oluyor? <clears throat> Haydi devam ki. Bu video 3 like gelirse bu arada devamı gelecektir. Haberiniz olsun. <clears throat> Bu arada videolarımı beğeniyor musunuz? Yani seviyor musunuz? Seviyorsanız bu arada arkadaşlar ilk 5 dakika içinde yorum atan arkadaşlarımıza kalp atıyorum, haberiniz olsun. Hadi hadi hadi. Bir dahaki için 614.000 istiyor. Bir dakika. Bir dahaki kitap için kaç istiyordu? 1 milyon. La bu az önce 400.000 değil miydi? Allah Allah. Arkadaşlar en sondaki kitabı bir göstereyim size. Bakın 5 milyon veriyor. Ve 500 milyon parası galiba. Tıp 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 tırırırım bam bam. Wow, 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 wow. Bu arada arkadaşlar aranızda Brawl Stars oynayanlar varsa yorumlarda belirtin. İsterseniz Brawl Stars'ta atabilirim yani.
Devam, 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 devam. Arkadaşlar kuzenimle de video istiyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz kuzenimle de video gelir. Bu arada yakında Discord açacağım. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmına da zaten linkini atarım büyük ihtimalle. <coughs> Parmağımı değince bir kayıyor. Biz bu arada upgrade edelim be. O artık 1 milyon 100 bin istiyor be. Hadi devam devam. <clears throat> Haydi haydi haydi. Ne oluyor lan? Benim kafamın üstünde bulut mu var direkt? Arkadaş ben bir daha zıplamayacağım. Ta nereye uçuyorum? Wow, nereye gidiyorum lan? Alo, nereye gidiyorum? Uzaya çıkıyorum herhalde. Dur bir dakika. Hı. Ha, bugün kendi gidiyor ha. Haydi haydi. Bütün paramı bütün IQ'mu satınca ne kadar verecek acaba? Çok merak ediyorum. Devam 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 devam. Arkadaşlar hemen bir dakika ben videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar geldim, hemen bakalım satalım bir ne kadar verecekmiş. Ya satsana. Sel. Heh. Oo, 400.000 verdi. Hemen bir daha kasalım, ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Devam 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 devam.
Bu arada Roblox'ta oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Uş, dur ben şu kafaları bir örteyim en iyisi. Ama birazdan açacağım. Çünkü benimki de gözükmüyor diyecektim. Bu ne? Oğlum sizin ne kadar kafanız var öyle. Hadi hadi hadi. Sattı. Evet. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu bitiremedim. Hoşça kalın ve bay bay.